Merhaba sevgili dostlar. Bugün bahçemize geldik. Bahçemizin son durumunu sizlere göstereceğim. Şimdi bu sene bahçemi ekim için hazırlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi burası benim bahçem. Buralarda bahçemin yan tarafı. Şöyle. Normalde şöyle yemyeşil olması gerekirken görüyorsunuz. Domuzlar güzel bir işçilik yapmış. Güzel bir çapa yapmışlar burada. Yani bir taraftan da şöyle görüyorsunuz. İyi çalışmışlar. Bir taraftan da onlardan korunmaya çalışıyoruz. Burası da bahçemin dışı. Görüyorsunuz açık bir alan. Geçen sene dinlendi. Bayağı sürdük. Gübrelendi. Buraya yine bamya ekeceğiz. Çünkü domuzlar ve diğer haşerat bamyaya pek zarar vermiyor. O yüzden burası bizim bamya alanımız olacak. Zaten hemen yakınımızda bahçemizin, gördüğünüz gibi. Geçen sene dinlendiği için bayağı bir ot bastı buraları. Yani şöyle hep ot içerisindeydi geçen senede. Tabii bu sene bu şekilde önce bir ızgara attık traktörle. Izgara attıktan birkaç gün sonra yani otu bir güzel toprakla karıştırdık. Ondan sonra çizerle bir güzel derin bir kazım yaptık. 2-3 sefer gittik geldik. Üzerine yağmurlar yağdı. Bugün de aynı şekilde mevsimi sanki Nisan ayının bu aralar son yağmurları gibi gözüküyor. İnşallah yine yağar. Nisan yağmurları berekettir çünkü. Yağmur altında çekiyorum bu videomu. Daha yağmurlar açtıktan sonra tava gelsin diye ekimi hazır hale getirebilmek için havalar ısındığında bakacağız. Tekrar bir derin sürüm, ardından bir ızgara çekeceğiz. Ondan sonra da karıkları ekmek için karıklarımızı hazırlayacağız. Ondan sonra da ne yapacağız? Demirlerimizi çakacağız, kazıklarımızı, marşlama naylonlarımızı, damlamalarımızı çekeceğiz. Bunlar hep bu süreçte bizim yapacağımız işler. En sonunda ekime hazır hale getireceğiz. Büyük ihtimalle bu sene ilk önce çeri domatesi, fasulye gibi şeylerimizi, kabak, yemeklik kabak, onları dikeceğiz. Çünkü onlar ekime neredeyse hazır hale geldiler. Bir hafta 10 gün sonra onları ekmeye başlayabiliriz. Tabii daha önceden benim ektiğim, şöyle gördüğünüz gibi bir taraftan da bugün onlardan bir kesim yapacağım. Kıvırcık marullarım var burada. Bunları da ekiyoruz. Ektik. Bunlar da iceberglerim. Şöyle görüyorsunuz. Bunları yavaş yavaş kesmeye başladık. Şöyle görüyorsunuz. Bu kırmızı lahana ama tabii geç kalındı. Bu evveli seneden oluşan bir kök. Şöyle görüyorsunuz. Kökün aslı bu. Patlatmış, kurumamış geçen sene. Bu sene patlattı ama tabii kullanmayacağız onları. Bunlar bizim kıvırcıklarımız.
Şöyle görüyorsunuz. Bunlar da evveli seneden kurumayan kırmızı lahanalar. Tabii bir lahana alamayacağız bunlardan. Sadece tohum yapacaklar. Şöyle görüyorsunuz. Bu tohumlarından alır mıyım? Onu da tam bilmiyorum. Çünkü elimde tohumum var. Bunlar da tekrar buraya ekim haline getirebilmek için sürerken şu bölgeleri de büyük ihtimalle tekrar bir süreceğiz. Elden geçireceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Yani tam olarak ekime hazırlamış olacağız bizim bu bölgemizi. Evet sevgili dostlar, bunlar bahçemin şöyle göstereyim. Köşesinde nanelerim. Burada iki cins nane var. Şu çok daha keskin bir kokusu var bunun. Diğerlerim normal. Daha tatlı ama şu nanem çok daha keskin. Bunları da biçip bir sefer bir kurutma yaptık. Yani bu sene buradan kışlık nanemi de toplayabiliyorum. Yemeklerimizi de yapıyoruz. Şöyle hazır hale getiriyoruz. Şuraları tekrar bir elden geçireceğiz. Yağmur çok güzel başladı. Akşam 8-9'a kadar yağması bekleniyor. Yağmur berekettir. Tam bu süreçlerde yağması her zaman istenen bir durum. Temmuz'da, Ağustos'ta yağıp hastalık yapacağına bu dönemlerde yağarak bereket yapmasını bekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel yağıyor. Bunlar da bahçemin dibindeki zeytin ağaçlarım. Şöyle görüyorsunuz. Zeytin somakları belirdi, çiçekler. Yavaş yavaş bunlar da çiçek açmaya başlayacak. Ondan sonraki süreçte de yine bekleyeceğiz. Turp otları. Bunlardan da bir toplayacağım. Haşlama yapacağız. Yiyeceğiz. Hep doğaldır bunlar. İlaçsız, kendinden yetişir. Şurası da bizim ceviz bahçemiz. Yapraklanmalar başladı. Şeyler de belirli olmaya başladı. Bunlara da yavaş yavaş gübre ve ilaçlarımızı vermeye başlayacağız. Çünkü bakım olmadan maalesef verimli bir sezon geçiremiyoruz. Mutlaka bakım yapmamız lazım ağaçlarımıza. Tabii buradaki benim bahçemdeki süreci sonraki dönemlerde yine yeri geldikçe sizlere aktaracağım. Sonraki videolarımda yeri geldikçe zaten tekrar çekeceğiz. Sizlere bilgi vereceğim yaptığım işlemlerden.
Önemli olan ben kendi sebzemi yetiştirerek doğal bir şekilde hem yemeği seviyorum hem de kışlık olarak hazırlıyoruz. Bizim güzel tarafımız bu. Tabii nasibi olanlar da bahçeme gelip giderken boş dönmüyorlar. Herkes nasibini yermiş. Allah bizlere o günleri nasip etsin. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.